Merhabalar arkadaşlar, Bilgi Burası kanalına hoş geldiniz. Ben İsmet ve bugün sizlerle birlikte Agar nokta io oynuyoruz. Agar nokta io'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda e, arkadaşımın kardeşi Taha var. Merhaba ta de Taha.
Merhaba.
Evet, hemen başlayalım abi. Çok da uzatmayalım.
Şu an küçülmüş.
Aynen.
Bende de bir şey ya. Benim şeyim var. Ee, Ankara'da benim şeyim <laughs> neyse Mehmet'in abim var. Onun bir tane C D'si var. Araba yarışı sesini çok açınca öyle bir ses çıkıyor ki arabadan.
<clears throat> Evet, toplayalım, yetmiş yedi puanız şu an. Onu söyledikten sonra doksan sekize çıktık, ne kadar mutlu proyum ya. Evet, yürü git lan. Kube misin nesin, gel buraya. Lan yürü git, space atacak gibi duruyor geri zekalı.
Ama biliyor musun bazı adamlar hile yapıyor. Şeyler atıyor sonra şey yapıyorsun.
Bot, bot yapıyor değil mi?
Aynen. Ondan sonra
Abi saygılar hürmetler ya, yürü git.
sonra adamı tuzak yapıyor.
Team olalım mı? World mu? Ne, neysin sen? Team. C. Amına.
Yanlış yere.
Sövüyorum. Yürü git, isme bak, salağın ismine bak. Yürü git. Tövbe isme bak.
Bak bak bak.
Oh sağ olasın.
Gerizekalı.
Tövbe. D F D F. Kaçıncıymış lan? Adam onuncu ya. Türkiye'yi besliyor Türk.
Seni şu an göremiyoruz kaçıncı olduğunu.
Yürü git. Evet. Küçüğüm çünkü.
Yakında gelince onuncuya çıkarsın.
İnşallah.
O, o ne lan?
Yürü git lan. Beni ne kovalıyorsun? Kemalist misin?
Komünist.
Oyun. Tövbe.
Pompalı oyuncu.
Ya <laughs> Allah'ın aşkına isimlere bak ya.